Evet, civcimiz geldi. Daha yarım saat falan oldu. Bir tartalım bakayım giriş kilosu için. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir kilo üç yüz altmış gram, yirmi tane civciv var. Şimdi bunun darasını alacağız. bir üç yüz altmıştan beş yüz sekseni çıkartalım. altı yüz olsa yedi. Bir dakika hesaplayıp geleceğim. otuz dokuz gram giriş. Şuraya yazalım. Devam.